Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem la hasede illa fitneteyn raculun atahullahu malen feselleda ala heleketihi fil hakkı ve raculun atahullahul hikmete fehuve yakdı biha ve yuallimuha. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve kıymetli müminler ve sevgili hafızlarımız, yavrularımız maşallah neredeyse ön safı dolduracak şekilde sayılarınız var elhamdülillahi teala. Ashab-ı Suffe Külliyemizin hafızlık Kur'an kursunda yavrularımızı ağırlamaktan biz de hoşnut oluyoruz elhamdülillah. Elhamdülillah eskilere yenileri katılıyor, hafızlarımız çıkıyor derken görev alanlar bile var. Allah'ımıza ne kadar hamd etsek az, imam olanlar bile var ki birkaç tanesi de etrafa bugün cuma hutbelerine gittiler, minberlere çıkacaklar, cuma namazı kıldıracaklar elhamdülillahi teala. Bütün bunlar bizleri çok çok sevindiriyor. Sevgili hafızlarımız, sizler de o abileriniz gibi kendinizi yetiştireceksiniz ve inşallah kürsüler, minberler sizin olacak. Bizler geldik gidiyoruz işte. 50 seneyi geçmiş elhamdülillah kürsülere çıkışımız. Bu da Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve ihsanı, hamd ediyoruz Rabbimize. Şimdi kocaman geliyor size o 50 yıl, 51 yıl, 52 yıl neyse, ama Bir bakarsınız ki Allah o ömrü versin inşallah uzunca. Arkaya dönüp baktığınız zaman bir göz açıp kapayıncaya kadar geçmiş dersiniz. O günlere varınca buradaki büyüklerimiz, amcalarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz de aynı şeyi zaten söylerler. Onun için konumuz da bu zaten. Oraya geldik, Cenab-ı Hakk'ın hikmeti, vakit, vakit, zaman, Allah'ın bize vermiş olduğu zaman çok çok önemli. Onun için Cenab-ı Hak ayetinde, hani Sure-i Celilesinde daha doğrusu, Bismillahirrahmanirrahim, vel asri, asra, zamana, vakte, ömre, insanın yaşadığı o ana yemin olsun ki, dünya hayatındaki vakit bizim için değil mi? Değil mi? Sevgili yavrular, kıymetli hafızlar, muhterem mümin kardeşlerim, Allah asra yemin ediyor. Çok önemli. Çok önemli. Asra yemin etmesi Cenab-ı Hakk'ın çok önemli. Niye? Zamana, vakte dikkat etmemiz açısından. Değil mi? Yani cuma geçse, bir Müslüman cuma namazını kılmasa bu cumayı yakalayabilir mi geri dönüp de? Yakalayamaz. Dünü bugüne getirebilir miyiz? Asla getiremeyiz. Bir saniyeyi 5-10 saniye sonra veya bir saniye sonra tekrar yaşayabilir miyiz geçmiş olanı? Yaşayamayız. Onun için Cenab-ı Hak vel asri innel insane lefî husr. Asra yemin olsun ki hafızlar bunu ezberleyin. Daha küçük yaşta ezberleyin. Asır suresini zaten bilirsiniz. Anlamını da ezberleyin. Ve hemen bununla vaazlara da başlarsınız. Gittiğiniz yerlerde sohbetlere de başlarsınız. Bizler öyle olmuştuk daha İmam Hatip yıllarındayken. Asra yemin olsun, zamanınıza yemin olsun ki, vakte yemin olsun ki insanlık hüsran içerisinde, zarardadır diyor Cenab-ı Hak. Kim kurtulur? Evet. İllellezîne âmenû. Ancak iman edenler kurtulur. Şimdi kafirlere bakmayın, zulmediyorlar. Gazze'yi perişan ediyorlar. Evet, kafir münafıklar neler yapıyor? Evet, anlaşacağız diyor, uymuyorlar sözlerine. Bombalar atıyorlar, işgal ediyorlar. Yavruda o küçücük yavruları, kundaktaki bebekleri öldürüyorlar. Anneler babalar gidiyor, dedeler neneler gidiyor. Ya Rabbi bunun hesabını nasıl vereceğiz Allah'ım diyoruz. Şimdi hangi kardeşimizle konuşsak öyle diyor. Hocam Gazze'nin hesabını nasıl vereceğiz? Ya Gazze'nin hesabını nasıl verecek bu ümmet? Bizler nasıl vereceğiz? Rabbimize nasıl, ne şekilde cevap vereceğiz? Düşünün, bir doktor hanım hastanedeyken yaralılara bakarken bir haber geliyor ki kendi evi bombalanmış, tam 9 tane yavrusu şehit olmuş. Allahu Ekber. Onları sarmışlar, sarmalamışlar, kefenlemişler. Kadıncağız kucaklıyor. Sizler de neler görüyorsunuz kardeşlerim, değil mi? Ama o küçücük yavrucaklar da olsa şehadete giderken gülerek gidiyorlar. Ne görüyorlar? Melekler onlara nasıl geliyor değil mi çocuklar? Değil mi hafızlarımız? Melekler onlara nasıl geliyor? Allah onlara cenneti nasıl gösteriyor? Hayret edilir. Şehitlere bakıyoruz, hep öyle. Gülerek Allah'a kavuşuyorlar. Ama onlar kurtuluyor da ya biz? Rabbim bizlere şuur ver, idrak ver, hakikati kavramayı nasip eyle. Ümmetin birlik ve dirliğini, liderliğini ve güçlülüğünü, hilafetini yeniden nasip eyle Allah'ım diye. Çünkü baş çok önemli. Baş olmak. Baş olursa arkası gelir. Darmadağın oldu ümmeti Muhammed, yapılan olan perişanlıklara, zulümlere bir bakın. İllellezîne âmenû, ancak iman edenler kurtulur. Neye? İslam'a, Peygamberimize, değil mi? Yani kelime-i şehadete, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'a, Resulüne, Allah ve Resulüne inandığımız gibi Allah'ın Peygamberimize vahyettiği, Peygamberimizin haber verdiği Kur'an ve sünnet ve hakikatlere de inanmış olacağız. Değil mi? Onun için Müslümanın imanın şartları, İslam'ın şartları, abdest, gusül, namaz hepsinin şartlarına tabii ki hem iman etmesi hem de uygulaması, hayata geçirmesi mutlaka gerekiyor kardeşler. Onun için Allah iman edenler, ancak iman edenler, ama devamında buyuruyor ki onunla bırakmıyor Halikimiz ve amelus salihati, salih amel işleyenler.
Müslüman iman ettim demekle kalmamalı. Niye benzer? Fidanı dikersiniz, suyunu vermezseniz, budamasını yapmazsanız, etrafını bellemezseniz kurur gider mi? Aynen öyle. Onun için iman neye muhtaç? Amele, bakıma, salih ibadetlere muhtaç kardeşler. Salih ameller işleyeceğiz ki imanımız güçlensin, kuvvetlensin, dal budak salsın, değil mi? Neşv-i nema bulsun. Çok çok önemli. Allah'ımız bize bu güzelliği nasip ve müyesser kılsın diye dua edelim. Bununla da kalmıyor. Ve tevasav bil hakkı, hakkı tavsiye edeceksin. İmanı tavsiye edeceksin, İslam'ı tavsiye edeceksin. Doğruluğu, hakikati, şefkati, merhameti tavsiye edeceksin. Zulmü bırak diyeceksin. Ya bütün dünyaya bakın, Gazze'nin ölümünü seyrediyor. Hani medeniyet? Akif'in dediği gibi medeniyet var ya, evet, tek dişi kalmış canavar. Ya gerçekten öyle. Hep bakın onlara, hep zulümle kurmuşlar. Ama Osmanlı ecdadımız varken her tarafta adalet var. Hala Müslüman olmasa bile aç kalan, zorda kalan ülkelere yardım etmişler de bugün onların insaflıları diyorlar ki Osmanlı bizim ecdadımıza yardım etmiş diyorlar. Gıda göndermiş diyorlar, asker göndermiş diyorlar. Ecdat buymuş. Niye? Allah'a ve Resulüne gönül verdikleri için. Adaleti ve hakkaniyeti yerine getirdikleri için. Ne güzel insanlar onlar. Allah onlara rahmet eylesin. Onun için ecdadımızı, Osmanlı'yı seviyoruz. Niye? Güçleri yettiğince İslam'a ram olmuşlar. Peygamberimizin sevgisi onlarda çok yer bulmuş. Salatü selamlara bakın mesela cuma geceleri vefat edenler için, değil mi? Mevlid-i şeriflere bakın, Resulullah'a olan sevgi bunlar. Aman ya Rabbi, ne kadar güzel değil mi kardeşlerim? Ve dünyaya hakkaniyeti, İslamiyet'i anlatmışlar, adaleti göstermişler. Allah onlara rahmet eylesin. Osmanlı'yı ne zaman yıkmışlar? O zaman dünya perişan olmuş. Bakın tarih. Gerçekten öyle. Evet, salih ameller işleyecek ve tevasal bis sabri ve sabrı tavsiye edecek aynı zamanda. Hakkı tavsiye, sabrı tavsiye. İbadette tavsiye ne? Hem yap hem sabret, nefsine uyma, devam et.
Kötülüklere karşı sabır, gitme, harama gitme, nefsine uyma. Zulümlere karşı dur, onlara dur diyebil. Ya kardeşlerim, hakikaten öyle. Allah'ın imtihanlarına karşı sabır, hastalığa, sıkıntıya, yokluğa, başka şeylere sabır. Allah'a kullukta sabır. Niye? Cennet var. Cennet ucuz değil diyor değil mi Bediüzzaman Hazretleri? Evet, cennet ucuz değil. Kazanmak gerekiyor, çabalamak gerekiyor, gayret etmek gerekiyor. Allah bize o şuuru, o idraki nasip ve müyesser kılsın. Onun için tam burada işte okuduğumuz ayeti kerime geliyor başta, serlevhamız olarak okumuştuk. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Ya Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. Asır suresini okuyorsun, hikmet, güzel öğüt, davet ediyorsun değil mi? Gel diyorsun, bunlara gel, imana gel, salih amele gel, hakkı tavsiyeye gel, sabrı tavsiyeye gel kardeşim diyorsun. Gitme haramlara, meyhanelere, barhanelere, zinaya yaklaşma. Zina yapma demeden önce Cenab-ı Hak zinaya yaklaşma diyor. Gözünde görme diyor, bakma diyor. Telefonlar perişan, televizyonlar perişan. Kanallar kanalizasyon olmuş kardeşlerim. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak korusun. Allah'ımız yardım etsin. Onun için Müslüman dünya hayatındayken güzel yaşayacak. Evet. Eğer mücadele edersen diyor Rabbim, onlarla, kafirlerle, zalimlerle, münafıklarla en güzel şekilde mücadele yap. Cihad et. Allah için. Zulmetmeden adaletle yap. Hiç Müslümanlar sivilleri öldürmüş mü? Bakın sivillerin başlarına gelenlere. Nereye gitse karşıdaki düşmanla, askerle savaşmış. Sivilleri muhafaza etmiş. Onlar hayret etmişler, hayran kalmışlar. Şimdi bakın Gazze'deki Hamas mücahitleri de öyle yapıyor. Esirleri ne yapıyorlar? Giydiriyor, kuşatıyor. Ve esirler diyor ki bizim yediğimiz onların yediği. Onlar ne yerse bize de onu yedirdiler. Çanakkale'de de bizim ecdadımız öyle yapmış ya. Ya.
Kardeşlerim, o zaman dünyayı boşa harcamamak gerekiyor. Allah mal mülk verir, insanı imtihan eder. Hani eskilerimiz der ya, aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Az olan şeye kanaat etmiyor, hırsa giriyor, krediye giriyor, borca giriyor, azı da kaybediyor. Borçlanıyor, perişan oluyor, haciz oluyor. Eskilerin sözleri ne kadar güzelmiş değil mi? Ecdadın sözleri çok güzelmiş. Onun için mümin ne yapar? Dikkatli olur. Hırsa girmeden Allah'ın rızasını düşünerek ibadetini, kulluğunu yapar, onun emrini yerine getirir, şükreder, hamd eder. Resulullah'ımız da buyuruyor ki ancak iki kimseye gıpta edilir. En başta okuduğum hadis-i şerifte kardeşlerim, onlardan birisine Allah'ın kendisine mal verdiği insan, o malı Allah yolunda gece gündüz harcıyor. İkincisi, Allah'ın kendisine ilim verdiği insan, Kur'an ilimleri, Allah'a ibadet ilimleri, hikmet ilimleri, o da onu gece gündüz insanlara anlatıyor. Talebeler yetiştiriyor. Ne kadar güzel değil mi? Onun için insan hayatını güzel yaşayacak. Şu hadis-i şerif ne kadar önemli. Çok dinlersiniz, çok duyarsınız. İzâ mâtel insânu inqata'a ameluhu illa min selâsin. İnsan ölür gider, her şey kalır burada değil mi? Kefene sarılır, toprağa konur. Ya Allah sonumuzu hayretsin. Şehadetle, tevhidle gitmeyi nasip etsin kardeşlerim. Amel defteri kapanır ölünce ama üç şey açık bırakır. Sadakatın cariyetin, ev ilmin yuntefe'u bihi, ev veledin salihin yed'u lehu. Sadakayı cariyeler bıraktıysa devam eden, cami, Kur'an kursu, aşevi, çeşme, benzeri şeyler Müslümanlara faydalı olan, onlar da biraz desteği varsa maddi, manevi, bedeni, beden olarak koşturmuş olur. Parası yoktur ama beden olarak öne düşer koşar. Değil mi? Onun amel defteri açık olur. İkincisi, ilim bıraktıysa, kitaplar, talebeler, eserler, işte hafızlarımız. Hocalarından Allah razı olsun, anne babalarından Allah razı olsun, hizmete koşanlardan Allah razı olsun kardeşlerim. Üçüncüsü ne? Salih evlat. Dua eden evlat bıraktıysa onun da amel defteri açık kalıyor. Aman ya.
Onun da amel defteri açık kalıyor ki Rabbim hepimize nasip eylesin. Vefat ettiğimiz zaman kamil imanla gitmeyi, aynı zamanda kardeşlerim ve hayırlı ilimlerde bulunabilmeyi ve aynı zamanda salih evlatlar bırakabilmeyi Cenab-ı Hak herkese, hepimize nasip ve müyesser kılsın diye Allah'ımıza çokça dua edelim. Olmaz mı? İşte geldik, işte gidiyoruz. Büyüklerimiz hep böyle derlerdi. Hakikaten çok çok önem arz ediyor. Ama mümin sevinçle gidecek, cennet yurduna gidecek, cemali görecek, Habibiyle buluşacak, Allah dostlarıyla buluşacak, orada ebediyen o güzelliği yaşayacak. Allah hepinize, hepimize nasip ve müyesser kılsın diye dua edelim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.